Herkese merhabalar. Bugün Barış hocamızla birlikteyiz. Ee, sağ olsun kendisi teklifimizi kabul etti ee, ve bize konuk oldu. İlk konumuz aslında çocuk gelinler. Daha sonra Barış hocamıza bir tane daha şey yapacağız. Ee, konuğumuz bir kez daha olacak umut ediyoruz ki. Oradaki konumuz bambaşka. Barış Hoca'nın kariyer gelişimi de çok ilginç hakikaten. Çok bence motive edici ve ilham verici bir kariyeri de var. Ama bugün konumuz e, çocuk gelinler. Barış hocamızın da aslında ana çalışma alanı çocuk gelinler ama bir öncelikle Barış hocam hani bir siz kimsiniz bir onda kısaca bahsedebilirsek eğer.
Tabii hocam. E, ismim Barış Çağırkan. Bitlis Eren Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde araştırma görevlisi doktor olarak e, görev yapıyorum. E, Afyonkarahisar Üniversitesi'ni iki bin on iki yılında bitirdim ve hemen arkasından Y L S Y bursunu kazanarak İngiltere'ye gittim. Orada önce dil eğitimi, sonrasında da e, yüksek lisansımı tamamlayarak iki bin on altı yılında e, bir Türkiye'ye döndüm ve Bitlis'te görev yapmaya başladım. beş yıldır da Bitlis Eren Üniversitesi'nde aktif olarak çalışıyorum.
Süper hocam. Ee, hocam bu çocuk gelinler konusu aslında hani yaralayıcı bir konu ve bence de hakikaten gündeme çok daha fazla gelmesi gereken bir konu. Hocam ilk benimle paylaşmıştı hani istatistikleri, bugün de paylaşacaktır eminim.
Kesinlikle.
Açıkçası ben durumun böyle olduğunu bilmiyordum. Ee, benim de bir cehaletim maalesef. Ama hocamız paylaşınca şey yaptım. Böyle bir konuyu da işlemek istedik açıkçası. Ee, dolayısıyla hocam hani bu çocuk gelin sorunu ne aşamada, ne durumda bir bize bahsetmek ister misiniz?
Hocam e, aslında bu çocuk gelin e, sorununa geçmeden önce biraz da kavramsal bir hani çerçeveye oturtmamız gerekiyor. E, aslında burada ilk ve yani en önemli tanım Birleşmiş Milletler Çocuk Bildirisi'nde yer alan on sekiz yaşını doldurmamış her bireyin yapmış olduğu e, evlilik erken yaşta yapılan evlilikler olarak e, isimlendiriliyor. Erken yaşta yapılan evliliklerin, yani bu ilk temellendirme, bunun iki e, ayağı var. Biri çocuk gelinler, biri de çocuk damatlar. Yani burada on sekiz yaş altında yapılan e, cinsiyet ayrımı yapılmadan bir ayrım bu. Buradaki yani ilk temellendirmeden sonra ikinci önemli temellendirme e, zorla yapılan evlilikler. Yani bu bir anlamda e, bireyin kendi rızası, çünkü on sekiz yaşını doldurmadığı, doldurmadan önce e, böyle bir evlilik akdi gerçekleştirdiği için birey kendi yani almış olduğu kararın, yani evlilik akdinin yani sorumluluğunu ve onun bilincinde olmadan yapıldığı için bunlar zorunlu, yani zorla yapılan evlilikler e, olarak isimlendiriliyor.
Hı hı.
Tabii ki bu zorla yapılan evliliklerin de iki boyutu var. Şimdi Türkiye üzerinde düşündüğümüzde on sekiz yaşını evli, doldurmadan önce yapılan evlilikler, yani evlilik yapılamıyor. Bunun iki önemli kriteri var. Birincisi on yedi yaşındayken ailenin rızasıyla yapılan evlilikler. Bir de on altı yaşındayken mahkeme kararıyla ancak işte belli özel şartlarda ancak o bireyler evlilik akdine izin verilebiliyor.
Hı.
Ama bunun dışında yasa olarak on sekiz yaşından önce evlenmek yasak yani burada.
Hı hı.
E, Bu tabii çocuk gelinleri üçüncü basamak olarak görüyoruz. Yani birincisi erken yaşta yapılan evlilikler, ikincisi e, zorla yapılan evlilikler. Burada çünkü e, biyolojik olarak e, zihinsel anlamda belli bir olgunluğa erişmediği için e, zorla yapılan evlilik klasmanına giriyor. Yani e, kategorisine giriyor. Üçüncüsü de çocuk gelinler. Yani çocuk gelinler aslında e, sizin de dediğiniz gibi hocam e, yani çok çetrefilli bir konu. Çünkü bununla ilgili yapılan birçok araştırma var. UNICEF'in yine yapmış olduğu çalışmalar var. Önlemeye yönelik. Yine Türkiye'de Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın, Yalnız burada hocam yine dediğim gibi çok girit konular olduğu için e, veriler çok problemli. Yani özellikle Türkiye'de elde edilen veriler, TÜİK'in paylaşmış olduğu veriler e, çok eksik. Çünkü e, veri toplama yönteminde biraz sorunlar var.
Hı hı.
Yani ben mesela kısaca bahsedebilirim hocam bundan.
Evet, ne, mesela ne durumda şu anda yaklaşık sizin elinizdeki verilere göre Türkiye'de bu şey?
E, Hocam e, TÜİK'in verilerini paylaşayım. Önce dünyadaki verileri paylaşayım hocam. Sonra Türkiye'ye gelelim isterseniz. Şu an dünyada e, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılı itibariyle yedi yüz milyon çocuk gelin var. Bu yaklaşık olarak yani yine UNICEF'in e, ve Save the Children.
Çok büyük bir rakam ya. yedi yüz milyon inanılmaz büyük bir rakam ya. Türk dünyanın, evet.
Hocam daha ilginç bir istatistik vereyim. E, her iki saniyede bir çocuk gelin evleniyor ve e, istatistiksel olarak on beş yaş altında, bu on sekiz yaşın altındaki evlilikler, her on beş yaşın altında da her yedi saniyede bir e, kız çocuğu evleniyor. Yani istatistiksel olarak baktığınız zaman çok büyük rakamlar ve işin hocam işin daha tuhafı e, mesela e, Suriye'de bir iç savaş çıktı biliyorsunuz.
Çok fenaymış rakamlar. Gerçekten çok büyük rakamlar, evet.
Özellikle Lübnan'daki e, yine UNICEF'in yapmış olduğu araştırmalarda e, evlilik yaşının ona kadar düştüğü e, söyleniyor. Yani yine son raporlarda on yaşına kadar kız çocuklarının evlendirildiği, özellikle mülteci kamplarında e, evli, zorla evlendirildiğine dair e, bulgular var. E, tabii bu inanılmaz büyük bir rakam. E, özellikle bunun Avrupa'da da artmaya başlayacağını düşünüyorlar. Çünkü göç ve birlikte orada da belli bir kümelenme oluşuyor ve özellikle Doğu Avrupa ülkelerinde zaten bu önemli bir problem. Ki zaten Somali, Nijerya, işte Çad gibi ülkeleri hani orada, oralarda durum çok çok daha vahim. Çünkü orada sadece çocuk
Burada zaten normalleşmiş galiba. Yani normal bir durum olarak kabul ediliyor.
E, yani evet biraz bir e, habitus kavramında da içine alacak şekilde değerlendiriliyor. Çünkü orada toplumsal değerler bu şekilde olduğu için yerleşmiş ve e, şöyle de bir durum var.
Hı hı.
Mesela benim kendi yapmış olduğum çalışmada da mesela biz çocuk gelinlerle ilgili işte e, nitel bir araştırma yapmıştım ben burada. Yapmış olduğum çalışmada soruyorduk işte niçin evlendiniz, işte on beş yaşında, on dört yaşında. E, arkadaşım evlenmişti. Arkadaşım kaçtı, ben de işte evde hani e, şey yapmak istemedim. Öyle bu tür e, şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Yani burada toplumsal değerler özellikle e, belli anlamda yerel kültürler etkili olabiliyor hocam.
Peki bizdeki rakamsal durumlar nedir hocam?
Evet. Hocam bizdeki rakamlar e, şöyle, e, TÜİK'in önce veri toplama yönteminden biraz bahsedeyim. Ben rakamların en az iki ya da üç ile çarpılması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu benim kendi e, öznel fikrim.
Hı hı.
E, TÜİK şu şekilde veri topluyor hocam. E, ya bu iş, yani bir çocuk gelin mevzusunda ya da erken yaşta yapılan bir evlilik e, mahkemeye ya da adli bir vaka olursa kayıtlara giriyor. Ya da bir hastanede e, bir kız çocuğu ya da bir kadın doğum yaptı.
Fark edilirse.
E, tarihine bakıyorlar, doğum tarihine bakıyorlar. İşte on sekiz yaşında, işte doğu, e, evlenmesi için on yedi yaşında olması lazım gibi. Ancak bu tür istatistikler tutuluyor ama onun dışında sahada
Yani bir sorun olmadığı müddetçe o istatistiğe girmiyor.
kesinlikle hocam, hatta benim yapmış olduğum araştırmada e, çok ilginç, yani bunu paylaşmak, yani ben e, dinlerken çok nasıl diyeyim yani duygusal, yani acı çektim yani duygusal anlamda.
Hı.
Çünkü şöyle bir e, durumdu. Hemen onu size örnek olarak anlatabilirim hocam. E, bir kadın e, on dört yaşında evlendiriliyor. E, eşinin ikinci e, eşi, yani eşinin ikinci kar-, e, karısı ilk eşinden çocuğu olmadığı için evlendiriliyor ve ilk eşi e, bütün çocukları resmiyette kendi üzerine kaydediyor. Yani o aslında e, ikinci eş olmasına rağmen o çocuk gelinin bütün çocukları eşinin üzerine kaydediyor ve ilk eşi çocuklara öz annelerine abla, kendisine anne dedirmesini, zor, yani baskı uyguluyor ve hala kızları e, öz annelerine abla diyorlar. Ben bunu gözümle gördüm. Yani bu hani şey değil, şahit, birebir e, şahit olduğum, tecrübe ettiğim bir olay. E, bu tür vakaların çok çok daha fazla olduğunu hani ben inanıyorum.
Tabii ki bunlar çocuk gelin olarak hiçbir şekilde girmiyorlar.
E,
Çünkü resmi bir nikah yok.
kesinlikle girmiyor. Mesela bu örnek mesela e, resmiyette bekar.
Çocuk zaten yok.
Dediğiniz gibi hocam resmiyette bekar ve hiç çocuğu olmamış görünüyor şu anda hmm. resmi kayıtlarda. Yani bu bir örnek mesela TÜİK'in e, yani verilerindeki hatayı yani göstermek açısından sadece bir örnek.
Çok üzücü.
Onun dışında Türkiye'de e, bire yirmi iki gibi bir oran var hocam. Yani bir çocuk damat varsa yirmi iki her yıl evlenen e, çocuk gelin var. Bu da yaklaşık işte bin civarında bir e, çocuk gelin yılda, e, yirmi iki bin civarında, yirmi üç bin civarında da e, pardon bin civarında çocuk gelin, yirmi iki bin civarında çocuk, e, çocuk damat, yani tam tersi çocuk damat bin, e, çocuk gelin bin yirmi civarında.
Çocuk gelin yirmi iki bin. Ee, bu ama TÜİK'in galiba söylediğiniz rakamlar.
Evet hocam, bu TÜİK'in rakamı tabii.
Ve büyük ihtimalle bu rakamlar çok daha büyük. Ee, peki Hı hı.
Çok daha fazla, evet kesinlikle.
Peki burada hani genelde bu bir yoğunlaşma doğu illerimizde falan mı daha fazla yoksa yaygınlık nasıl bir durumda?
Hocam, e, e, hocam çok tuhaf aslında ya, yani o e, verilere baktığımızda, çünkü mesela ilk üç sırada e, Ağrı, Muş ve Bitlis geliyor. Ben iki bin on sekiz yılında, iki bin on yedi yılında Bitlis beşinci sıradaydı.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılında üçüncü sıraya yükseldi ki ben iki bin on sekiz yılında bu çalışmayı yaptığımda da e, benim ana nedenlerimden bir tanesi de buydu. Yani niçin üçüncü sıraya yükseldi? E, buydu. Ancak yine e, en düşük olan illere baktığımızda, yani bu işte Doğu ve Güneydoğu illerinde işte Kahramanmaraş, işte sonra Şanlıurfa ve Gaziantep geliyordu galiba. İlk on e, bu şekilde sıralanıyordu. Ancak yine tam tersi e, baktığımızda en düşük il e, Bolu olarak görünüyordu. Sonra da Tunceli. Yine mesela e, Doğu illerinden biri olmasına rağmen Tunceli'de daha düşük, e, yani çocuk gelin oranı çok daha düşüktü.
Hı hı.
E tabii ama şöyle de bir gerçek var hocam. Yani Türkiye'de çocuk gelin olmayan hiçbir il yok. Yani hepsinde.
Yani ya üzücü, gerçekten üzücü. Peki hocam önlem için burada hani ne gibi uygulamalar yapılıyor? Bunun hakkında konuşma şansımız var mıdır?
Hocam yani bununla ilgili belli e, çalışmalar yapılıyor. Özellikle iki bin on sekizde Çalışma ve e, Sosyal Politika, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bununla ilgili e, çalıştaylar düzenledi Ankara'da. Belli sunumlar yapıldı. Hatta e, bir sunumda da ben de burada e, müdürlükte e, veri toplayan arkadaşa ben de verilerimi paylaşmıştım. Ancak bununla ilgili yasal bir e, yani düzenleme olmasında, yani yasal evet bir yasa var ancak bunun e, uygulanabilirliği, uygulandığında da yani bir şikayet olursa bu yasa devreye giriyor. Onun dışında e, sosyal çalışmacılar olsun, mesela aile danışmanları olsun, bununla ilgili bir e, eylem planı yok. Yani böyle bir e, bunu önlemeye yönelik en azından bu e, yani UNICEF'in yapmış olduğu belli çalışmalar var, belli dernekler var. Yani bunları tabii göz ardı etmemek lazım ama yani bu sorunun hocam çok çetrefilli bir sorun bu. Yani burada mesela benim görüşme yaptığım e, kadınlardaki en böyle ortak tabir şuydu: beni kurban ettiler. Hep bu vardı. Bu tabiri mesela ben düşündüm, niçin beni kurban ettiler dediklerinde on iki yaşında mesela evlendirilen bir çocuk gelin vardı. E, evlendirildiği kişi yaklaşık yetmiş yaşındaydı. Böyle bir, bir yaş aralığı düşünün hocam.
Ve burada beni kurban ettiler dediğimiz şu, ortalama ömrü yetmiş yıl bile alsak on iki yaşında evlendirilen bir e, kız çocuğunun elli sekiz yıllık gibi, elli beş yıllık gibi, hadi altmış yıl olsun yani e, şey sayalım, bütün ömrünü e, feda etti. Yani o hayatı boyunca artık e, bir kere eğitimden mahrum kalıyor en önemlisi. Sosyalleşme zaten yok. Özellikle düşük gelirli ailelerde ise bu kız çocuğu yine evlendiği kişinin de e, yani durumu kötüyse, yani ekonomik olarak durumu çok iyi değilse e, manuel işlerde çalışmak zorunda. Yani ev hanımlığı, ev temizliği gibi çok fazla bir iş imkanı bulamıyor ve bu anlamda da bir yalıtılmışlığın içine, e, yani bir hapishanenin içine e, koyuluyor bir anlamda. Hani günümüz dünyasında tam tabiri bu.
Peki burada sosyolojik gerekçeler, yani neden genelde bu bir evlilik? Yani ailenin bir baskısı mı oluyor kıza, kadına bu evlendirmek için?
Hocam,
Bir başlık parası mı?
hocam dünyada ve Türkiye'de evet, yani doğru bir soru hocam.
Hı?
Ancak şunu ikiye ayırmamız lazım yine de. Burada dünyada ve Türkiye diye baktığımızda Ee, özellikle dünyada bunun sosyal güvensizliklerin, işsizliklerin, işte buhranların, ekonomik buhranların yoğun olduğu, gelenekler, eğitim eksikliği, dini inanışlar özellikle e, Güney Afrika ülkelerinde olduğu gibi. E, ancak benim yapmış olduğum çalışmanın, ben size hocam direkt e, sonuçlarını, ben nitel bir araştırma yaptığım için niçin işte e, erken yaşta evlendiniz diye sorduğumda özellikle kız kaçırma sonucu işte e, ailenin erkek e, çocuğu mesela bir kız kaçırıyorsa onun yerine o işte kan davası çıkmasın diye e, veriliyor.
Hı hı.
Aile baskısı çok önemli tabii.
Aa.
Burada aile baskısı yine çok önemli ve e, küçük yaşlarda eğer anne babanızı kaybettiyseniz büyükleriniz işte aman başına bir şey gelmesin tırnak içinde e, işte e, aman işte kötü yola düşmesin, işte aman işte adı çıkmasın gibi e, belli e, ifadelerle, yani belli korkularla hemen küçük yaşta e, evlendirmeye mecbur bırakılabiliyorlar. E tabi bunun içinde yani bu çocuk gelinlerle ilgili hani önlem olarak söylemişti sorduğunuz hocam sorunun da bence bir versiyonu da şu. E, burada anne babaların e, çok bir etkisi olmuyor. Yani etkisi olmuyor der şöyle e, kastım. Eğer e, belli e, nasıl diyeyim kanaat önderleri bunun eğer iznini vermişse, evet yani senin kız çocuğun işte şunun erkek e, çocuğu da evlenecek diye bir karar verdiyse buna karşı çıkabilecek, önleyebilecek olan tek e, yani kişiler diyeyim kardeşler. Buna ancak kardeşler engel olabiliyor. Yani mesela en büyük e, kız çocuğu sizseniz on dört on beş yaşında, bütün kardeşleriniz de sizden küçükse e, bunun önlenmesi mümkün değil mesela.
Hmm.
Ancak e, erkek kardeşleriniz varsa sizden yaşça büyük, bu anlamda onlar e, daha e, nasıl diyeyim duyarlı olur.
Ve sizi koruyacaklarsa ancak. Yani yine aile içinde çözülebiliyorsa anladığım kadarıyla. Anladığım kadarıyla olayın temeli eğitim.
Kesinlikle hocam.
Yani bir eğitim ve bilinci geliştirilmesi dışında kanunlarla pek bunun önüne geçilemeyecek gibi duruyor.
Kesin. Hocam tek şans.
Çünkü kendi içinde
Mümkün değil. Tek şansları.
o zaman bir şekilde eğitim buraya iletilmesi gerekiyor. Bir şekilde.
Kesinlikle hocam. Burada ikinci bence e, önleyici versiyon olarak şu olabilir. Ben yine mesela görüşme yaptığım kadınlarda işte siz, sizce mesela e, çocuk gelin e, durumunu, yani sizin çocuk gelin olmanızı ne engelleyebilirdi diye sorduğumda e, mesela bir katılımcılardan bir tanesi şey demişti. Burada eğer bize işte mahallede bilgilendirmeler yapılsaydı, işte bize bu çocuk gelin olmanın zararları anlatılsaydı öncesinde, işte bu e, muhtarlıklar aracılığıyla olabilir, işte kaymakamlıklar aracılığıyla olabilir, işte sosyal yardımlaşma dayanışma vakıfları aracılığıyla olabilir. E, belki ben o zaman daha çok karşı çıkardım ya da annem babam bunun daha e, kolay farkına varabilirdi e, gibi ifadelerle bunların önüne.
Ama galiba burada çocuğa verilen eğitim, tabii elbette ki bir şey değişti ama o baskı varken çocuğun pek karar alma şansı olmadığını görüyoruz.
Yok hocam, on üç on dört yaşındaki bir çocuğun zaten ne kararı olabilir?
Tabii yani dolayısıyla hani eğitimin belli ki aileye verilmesi ve büyük ihtimalle de hani şeyi anlıyorum.
Yani mümkün değil.
Burada hani şey olmaz ama kanunlarla pek işini düzeltecek bir kısmı yok. Çünkü kendi içinde kapalı kalıyor ve herhangi bir şekilde sorun çıkmadığı şekilde kanuni sisteme de girmiyor o köy yerindeki.
Yok. Aynen. Aynen öyle.
Dolayısıyla belki muhtar falan gibi kişilerle yani doğrudan onlar iletişim girebilecek şekillerde halledilebilir ama büyük ihtimalle o kültürel yapı içerisinde bu da çok mümkün olmuyor gibi gözüküyor.
Yani resmi, resmi çok mümkün değil. Bunu yani belki yani, e, işte dediğim gibi sosyal hizmet ya da sosyoloji mezunlarından oluşturulan bir grup, aile danışmanlıkları ve burada bir saha taraması yapabilirlerse, işte özellikle mesela ilk beş ilde, yoğunluğun en fazla olduğu ilk beş ilde ve bunların neden ve sonuçlarına doğru bir doğru bir çalışma yapabilirse, çünkü benim Bitlis il merkezinde yapmış olduğum e, çalışma sınırlı bir çalışma ve hani hocam şöyle bir de bir gerçek var. Bir erkek olarak bir çocuk yerinde çalışma yapmak bir araştırmacı olarak çok zor. Yani bunun e, riskleri ben şu an anlatmaya başlasam yani e, siz iyi oradan çıkmışsınız dersiniz hocam, yani o kadar yani riskli bir durum.
Hmm.
E, ve o yüzden hani burada e, tabii ki bir cinsiyetçi ayrım yok. Tabii ki erkekler de bu araştırma yapabilir ama hani konu başlığı uygun olarak yani geçenlerde yine mesela bir e, sunum sırasında hocam dedi sizin söylediğiniz şey benim kulağımı tırmalıyor dedi. Ne, ne dedim ben de böyle? Hocam çocuk gelin kavramı doğru bir kavram dedi. Düşününce evet değil. Yani çocuk ve gelin yan yana geldiği zaman çok absürt duruyor.
Hmm.
Çok. Ama maalesef bu bir sosyal bir gerçeklik, bir sorun, toplumsal bir sorun ki bence günümüzde mesela kadın cinayetleri olsun. Yani bunun bir versiyonu belki de. Ve dünya, mesela Türkiye'deki kadın cinayetlerine baktığımızda bunun istatistiksel bir raporunu çıkardığımızda mesela ne kadarı çocuk gelin, yani erken yaşta evlenmiş. Yani bunun mesela bir, ben anlamlı çıkacağını düşünüyorum. Yani tabii ki böyle elimde bir veri yok ama benim kişisel düşüncem bu yönde.
Hı hı. Sıkıntılı bir konu hocam. Ben hani doktor teziniz için de tebrik ediyorum. Gerçekten çok büyük bir sorun. Hani oradaki her bir çocuk bu memleketin çocuğu. Bu açıdan çok önemli. Hani orada bire yirmi iki bin rakamını verdik ama yani tam sayımız nedir? Hani Türkiye'deki çocuk gelin rakamları tam nedir? Bir de onu.
Hocam hemen ben size bildireyim hocam. iki bin on yedi itibariyle beş yüz altmış dokuz bin dört yüz elli dokuz evlenen evlenme sayısından bin seksen bir erkek çocuk, yani erkek on sekiz yaş, yaş altında evlenen erkekler, yirmi üç bin dokuz yüz altısı da on sekiz yaş altında evlenen kızlar. Yani bu söylemiş olduğum rakam iki bin yirmi itibariyle yaklaşık yine erkek sayısı bin seksenlerde dokuz yüzler civarı, dokuz yüz altmış üçtü sanırım tam net rakam hocam.
Hmm.
İlk defa iki bin yirmi yılında yanlış hatırlamıyorsam yirmi binin altına düştü. on dokuz bin dokuz yüz gibi, sekiz yüz altmış gibi o da e, bu şekilde bir rakamla hocam. Ama on dokuz bin üzerinde olduğuna yüzde yüz eminim.
Üzücü rakamlar tabii. Yani umut ediyoruz ki tahminim her geçen gün bir azalma trendi vardır diye umut ediyorum ama
Kesinlikle. Evet hocam, yıllara var. Ben yıllar itibariyle de mesela hocam size söyleyebilirim. Örneğin iki bin sekiz yılında kırk dokuz bin yedi yüz üç, iki bin dokuz yılında kırk yedi bin, iki bin on yılında kırk beş bin. E, bu şekilde devam ediyor hocam. İşte iki bin on dört yılında otuz dört bin.
ufak bir azalma.
Yani bir azalma var.
Ya büyük ihtimalle sıfıra indirgemez ama hani bu çocuklar bizim memleketimizin çocukları.
Şimdi.
E, geleceğimiz. Hani klasik laflar edilen bir kanal değil burası ama hani bu çocukların o yaşlarda hakikaten hiçbir şey bilmeden evlendirmesi ve özellikle mal gibi satılıyor olmaları çok daha üzücü. Bir şeyin karşılığı olarak veriliyor. Yani insan gibi bile yerine konmuyorlar. Çok üzücü hakikaten. Eminim çok daha e, ilginç durumlar da vardır.
Kesinlikle.
E, bu makaleniz için hocam zaten aşağı ben linki de koyarım makalenize ulaşılması için.
Tabii hocam.
Ben bu çalışma için zaten kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir çalışma, dişe dokunur bir şey.
Evet.
Aynı zamanda vakit ayırdınız, geldiniz, bizlere de bu konuyu gündeme getirmek için fırsat verdiniz.
Hocam.
Onun için de çok teşekkür ediyorum Barış Hocam. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim hocam. Estağfurullah. Olur mu hocam?
Umut ediyorum ki birkaç yıl sonra çok daha bu rakamlar düştüğünde tekrar bir birlikte video çekeriz.
İnşallah hocam. Ben de yeni çalışmalar yapmak istiyorum bu konuda. Özellikle üç il bazında işte Bitlis, Ağrı ve Muş'u e, temel alan ve bir alan araştırması olabilecek şekilde. Hatta bunu projelendirebilirsem eğer projelendirmeyi de düşünüyorum. Bir saha araştırması iki ya da üç yıllık ve yerinde görüşmeler yaparak özellikle. Böyle bir planım da var hocam. İnşallah bu son, o ilerleyen dönemlerde bu sonuçlarla da daha güzel sonuçlarla inşallah e, paylaşımlarda bulunuruz hocam hep birlikte.
Çok teşekkür ederim hocam tekrardan. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam.